Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir Roblox videosuyla karşınızdayız. Bugün Umut yok. Yanımda Bahar var. Benim kuzenim Bahar.
Merhaba arkadaşlar, zıplayan benim. Yani kırmızı saçlı.
Bu Bahar, bugün Umut niye yok arkadaşlar? Çünkü beni Bahar'ın kardeşiyle birlikte beni sinir ettiler. Normalde Minecraft videolarımız vardı. Bir seriye başladık. Tüm videoları silmeye sebep oldular. Ondan Umut da hemen Umut yok. Benim kuzenlerimle yanım. Bahar arkadaşım. Şimdi dedim, ondan Umut yok. Bahar var. Çünkü bugün çok sinir ettiler. Ondan Bahar da üzüldü. Ben de üzüldüm. İkimiz çekiyoruz. Onlar hiç üzülmedi Allah. Kafa tablet oynuyorlar. Hop tek hop tek oynayalım. Şıkıdımı mıkıdımı.
Ya insanlar üstüne nasıl çıkıyorsunuz?
Sen nereden beni tanıyorsun? Selam Ramazan diyor kuzenler. Arkadaşlar selam Ramazan kuzenlerle birlikte ben buradayım dedi. De kim onu bilmiyorum.
Adını sorsana.
Arkadaşlar Umut'la neydi? Umut'la görmüştünüz yani. Umut'la çektik bu videoyu. Doğal afetler modu. Hızlı bir fikir bulmak için Bahar'la da bu video çekiyoruz. Yani Roblox'ta çok eğlenceli bence bu bölüm. En eğlenceli şey bu yani.
Doğal afetler ama Abi senin canın az.
Aynen. Canım az.
Neden denize düşüp de ölmedin? Benim canım. Ay.
Deprem! Çıkın buradan. Atlayın aşağılara. Bak çıkmamız lazım buradan gel. Gel gel çıkış çıkış. Bahar!
Çıkacağım ama canım da az.
Kuzişim neredesin?
Dışarıdayım.
Yiğit çimenlerin üstünde dur.
Ama dışarıda zıplayıp duruyorum ben.
Zıpla zıpla. Yoksa depremler gidersin. Bu arada arkadaşlar az kasabilir çünkü ekran kaydedici açık, bir de bu oyun internette o yüzden. Umut, Bahar bu tarafa gel, bu tarafa arkandayız. Arkandayız, yok seni atacak aşağıya. Hoplaya hoplaya gel. Dengede durmak için hoplaman lazım. Aslında gerek yokmuş.
Benim canım çok az.
Benim göbek adım yani benim göbek adım tehlike lan. Şaka şaka tehlike.
Senin göbek adın macera değil miydi?
Şimdi tehlike oldu. Benim göbek adım değişiyor. Saniyede saniyeye değişiyor.
Abi canın çok az.
Hop tek hop tek oynayalım. Hadi beyler. Hop tek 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 tek. Ben bu lan.
Acaba hayatta kalanlar kaç kişi? Aa, koca bina yıkılmış.
Arkadaşlar. Buradan Nisa diye bir kız var. Onu trollemeye çalışalım.
Trollemek.
Sevgili olmak istermişim gibi yapacağım. Bakalım ne olacak. Tepkisi ne olacak merak ettim.
Abi sanki sel baskını. Şuna bak.
Abi sel gelse bu kadar şey olmaz ha.
Kazandık.
Belli.
Nisa yaş kaç diye böyle ortalık kızıştırmaya başlayalım.
Oley. Benim puanım kaç acaba?
Kesin o da sana ne diyecek arkadaşlar. Genellikle kızların verdiği cevap budur. Sana ne? Sana ne? Tövbe tövbe. Aşağı atlayacağım benim canım dolması için.
Ama bir de oyun başlıyormuş, biz ikimiz oyuna giremiyormuşuz.
Sakın. Sen niye atladın? Ya başlarsa şimdi oyun?
Ne yapayım canım, çok azdı.
Oh, Allah'tan geldin.
Abim ben oyuna girdim, ondan sonra 2 saniye sonra oldu.
Nisa yaş kaç? Tamam. Duymadı arkadaşlar, bir daha atıyorum. Nisa yaş kaç? Kesin dediğim gibi sana ne diyecek? Çünkü çoğu kızların sana ne sana ne demesi çok da alışılmadık bir durum değil.
Acaba ne çıkacak? Bence kum mu bir fırtına çıkacak
Aynen, ekran tuhaflaştı. Artık ezbere biliyorsun.
demiştim. Ay şu tipe bak, bu Umut'un tipi değil mi?
Ne?
Şu Umut'un tipi. Ya bazıları benim üstüme çıkıp duruyor.
İşte lan! Sahipsini mi sandınız lan abisini? Abiyim lan ben, abisiyim onun. Allah.
Zaten bu benim de utanmasın.
Arkadaşlar oyunun sesi çok geliyorsa kusurumuza bakmayın. Ben onu şuradan bir ayarlayayım.
Bence biraz kız.
Setting.
Abi buradan kısabilirsin.
Yok, oradan kısarsak belki ses gelmez.
Ha.
Buradan kısarsam. Tamam arkadaşlar.
Nereye bastın abi?
Ne?
Nereye bastın?
O şey, şu sembolü var ya, sembole bas.
Bastım.
Yaşa bakalım.
Şu ayarlar mı bastın?
Evet, ayarlara bas. Şu muhabbeti kız. Kızarken ıı diye ses çıkıyor. Oğlum yıkılmışız. Bak in in bak öldük.
Yok abicim ben hiç ölmedim.
Ne diyor?
Ama ben de.
Çok kabasın.
Kime diyor?
Ki bilmiyorum ki.
Abi hani sen Umut'la bir tane dünya kurmuştun ya. Orada ev yapabiliyordun. Yani ev satın alabiliyordun.
Troll işe yaramadı galiba. Dedim bakın Nisa yaş kaç sana ne yazmış gördünüz mü arkadaşlar bakın. Dur Nisa sadece sordum yazayım. Ortalık kızıştıracağız.
Abi şu yanındaki erkek hep benim yanıma gelip duruyor.
Ben boş ver.
İnanmıyorum, hayatta kalmışlar. Ve en zor.
Zaten hiç şaşır. O ne biçim yaz lan? Şaşıramadım. Çok saçma oldu.
Ben inanmıyorum ya.
Zaten hiç şaşırmadım, siz kızlar hep böylesiniz yazacağım.
Tuval yerinde olmadı.
Oley. Bu oyun yeri mi? Yok değil. Burası neresi be?
Oo, bana mal demiş bak. Küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum <laughs> arkadaşlar.
Ben hiç mesajlara bakmıyorum. O yüzden.
Bakma zaten.
Neden?
Senlik bir şey yok orada.
Tabii ki de var.
Tüm kızlar yazacağım. Tüm kızlar aynı. Tüm kızlar aynı yazdım.
Abi kaç tane ül koydun öyle?
Kar fırtınası, kar fırtınası, çabuk bir yere girin.
Yani.
Ben bir evin içine girdim.
Ben de oradayım.
Şu köşeye. Heh. Olmadı. Ne yapayım bak, köşede dur, köşede. Heh.
Ben köşeye gidiyorum.
Merdiven.
Ama köşede o kum fırtınası bir şey gözükmüyor.
O merdiven. Gözükmez lazım zaten. Ha bak burada hiç gözükmüyormuş, tamam. Bu merdiven de güvenliymiş. Tam bu kısımda.
Benimki ne de? Ha.
Oh, burası güvenli. Ne yazmışlar bakalım. Aa yeter.
Abi canım çok az.
Arkadaşlar azıcık kaba olacağım. Ve <laughs> özür dilerim, azıcık kaba olacağım çünkü bana kimse mal diyemez. Sen karışma.
Kavga yok. Kavga yok da kız mı erkek mi anlayamadım.
Sen karışma. Kız erkek kavgası. Ben de bir Nisa diye bir bana mal dedi. Allah'tan bir yaş sorduk.
Hayır.
Şimdi ana var.
E, B, K ile başlayan.
Tövbe tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe tövbe.
Hayda. Abi sen de sırsın. Neden karıştın ki kıza?
Arkadaşlar ortalık karıştı. Bu video az ne diye kötü olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. O yüzden hepinize özür diliyorum. Yani hepinize özür diliyorum.
Orada hayatta kaldık.
Bayağı bir kötü kalmış. Hepinize özür diliyorum arkadaşlar. Bir troll yapalım dedik. Aldık.
Çok iyi.
Yes kavga.
Of yine benim puanım 20.
Yes kavga.
Abimin 24.
Ne? 24 müyüm? Kaçıncı? Kaçıncı?
Abi ikincisin. Ben de üçüncüyüm.
Allah! İkinci bir şey. Oo! Bak bak, bir beni attı. Bak bak. Peki neredesin? Mesela kafana çıkan bir hopla, tamam ben kafandayken bekle. Gel bir gel, neredesin? Heh. Bekle.
Oyundayım.
Bekle bir kafana çıkacağım, gel buraya. Bekle ha. Bekle olmadı ha. Heh. Hopla bakayım.
Dur olmadı. Bekle olmadı. Olmadı olmadı. Dur olmadı dur.
Ben senin üstüne.
İn lan aşağıda. Heh. Bekle. Dur. Hopla.
Eyvah sonra yapalım.
Anam dur dur dur. Nereye gidiyorsun? Bahar dursana bir şey deneyeceğim.
Fırtına gelecek.
Ya bir dur bir dur. Tamam bak bir dur, içeride olmaz gel.
Adam içeride neden olmaz ki? Bir tane yanından birisi geçti ama o keldi.
İçeride olmaz. Tamam bir dur burada bir dur ama yani. Tamam şimdi bak ben kafana çıkan hopla dedim hopla. Olmadı. Daha demin niye fırladım ben peki? Birine üstüne çıktım.
Ben de senin üstünde deneyeceğim.
Kasırga mı?
Nasıl yani? Abi nereden uzak duracağız?
<laughs> Kasırgadan. Arkana bak.
Hayır. Hayır hayır, kasırgadan uzak dur derken. Abi bu kim? Bu hiç hareket ediyor mu?
Ölenler ölmeyenler hareket edemezler. Çık lan oradan öleceğiz. Nisa kasırgaya doğru gidiyor. İnşallah geberir orada. Tövbe tövbe. Oh kasırga aldı Nisa'yı. Almamış lan.
Abi benim kafam kopmuş. Haberim yok.
Bahar sen neredesin?
Ya bu bayraklı şeyin yanında duruyordum.
Neredesin? Öldün mü?
Hayır ölmedim. Bir şeyin içine girdim ve çıkmakta çok zorlanıyorum.
Ay beni fırlattı şerefsiz.
Hayır.
Keltoş oldum.
<laughs> Ben de öyleyim.
Kap kaf. Saçım yok bak.
Abi benim de kelim ben.
Bak ikimiz de aynıyız ha, fark ettin mi?
<laughs>
Lan sırtlarımız olan hepsi aynı. Daha yeni fark ettim. Çıkar sırtı.
Ya abi benim güzelim sırtım nerede?
Bilmiyorum ama bu kasırgayı ben yakalarsam. Nisa iş millet şuraya gitmiş.
E benim canım.
Biz de oraya gidelim. Yürü.
Abi benim kız.
Nisa ölmüştür inşallah.
Abi ben kasırganın içine girdim ama hiç canım azalmadı.
İnşallah ne? Boş ver. Nisa inşallah ölmüştür diye dua ediyorum.
Aa, kafam çıktı benim. Ben denize atladım.
Nisa ölmemiş. Keşke ölseymiş. Hala keltoş muyuz biz?
Abi bana bak, keltoş muyum ben?
Ben aşağı atlıyorum keltoş uzayla.
Abi ben ilk defa görüyorum. Ben bu sırtlarla mı geziyorum?
Benim sırtımla aynısı almışsın. Allah'tan belki üstte kurtlar.
Ya.
Olanlar olmayan.
Ama renk. Abi sen keltoş değilsin. Ben keltoş da değilim.
İşte böyle sal.
Ya yanındaki bir kız benim saçımı almış. Saçım da nerede diyor.
Çok kabalaştım bu videoda arkadaşlar. Çok özür dilerim. Kaşındılar yalnız.
Abi ben bir kızla yarış yapıyorum.
<laughs> Ortalık karıştırıyorum. Kapat lan çeneni. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu kesin kardeşinize izletmeyin. <laughs> Sadece izleyin. Su baskını yukarı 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 yukarı.
Su baskını.
Yukarı.
Ben 3 katlı bir tane bina gibi şeydeydim. İlk yukarıda.
Bu evin çıkışı yok mu?
Abi bana yardım et. Şundan çıkamıyorum.
Neredesin ki sen? <laughs> Ben bu evin üstüne çıkıyorum.
Abi.
Ne var var, geldim yanına.
Emin misin?
<laughs>
Heh, ama buraya çıkamıyorum işte ben.
Benim gibi aşağı in. Şöyle hopla böyle çıkarsın.
İyi, öbürküne nasıl çıkacağım?
Hopla çabuk.
Abi.
Nisa ölsün, Nisa ölsün, Nisa ölsün varsa.
Abi burada kaldık. İyi, hayatta kalmayı becerdik yine de. O da bir başlangıç.
<laughs>
Abi hayatta kalamayacağız.
Ne oldu lan? Ölüyor muyuz?
Evet, canım az.
Ben mesaj yazıyorum.
Kafam çıktı benim. İğrenç bir şey gördüm.
Biz arkadaşlar ortalık kızıştık.
Abi benim saçım duruyor mu hala? Saçım çıkmıştı da. Abi ben öbür oyunda olamam çünkü denize atlamak zorundayım. Ay, iyi ki atlamamışım. Çünkü ama canım yine de.
Bence dert ortağı olacak sürekli. Ortalık kızıştığım derken çok kafa birini buldum ha.
Ne güzel birisini buldum be abi.
Doing.
Ya neden hiç oyun yerine girmiyoruz acaba? Hani doğal afetlerde.
Bilmem.
Hani böyle ata biniyorduk.
Panayır mı? Meteor geliyor arkadaşlar. Kafamıza taş yağıyor işte kafamıza.
Nasıl yani, kapalı alan mı?
Kafamıza taş yağıyor.
Benim
Ana evin içine girdim, evin içine sıkıştım.
abi iğrenç bir şey gördüm. İnsanın kolu çıktı. Hem de gözümün önünde.
Ben de gözümün önünde evin yarısı koptu.
<laughs> Abi saçma oldu. Neyse gerçekte değiliz. Oha 13 mesaj gelmiş, hiç bakmadım.
Ortalığı kızıştırayım derken ortalığı üzdüm galiba. Ben yukarı çıktım. Ama çok da güvenli bir yer değil gibi. Bahar neredesin?
Zıplayan parktaydım. Tam zıplıyordum, kafam çıktı.
Gördüm, tam kafana meteor düştü. Arkadaşlar da gördü onu. Video izlerken göstereyim sana. Lan elim nerede benim?
Kolum mu elim mi? Elin çıkmaz da kolun çıkmaz.
Kolum nerede?
Oo. Oley, çok güzel bir şey.
Oğlum kolum koptu kolum. Kolum koptu kolum. Kolum koptu kolum kolum. Şu arkadaş keltoş mu? Niye öyle? Keltoş.
Aa, Nisa cadısı var. O benim yanımda. Ve ben onun üstüne çıkmak istiyorum.
Yuh.
Hayatta kalan. Abi senin puanına bakacağım.
Sapık mı lan bunlar? <laughs> Ne oluyor oğlum?
Abi senin puanın 26.
Oğlum.
Benim puanım ise.
Bahar ben puan hesaplamıyorum. Ben seni seviyorum diyorsun tıp tıp. Yuh yani. Sapık ya. Oğlum ben kız arıyorum.
Hani nerede yazıyor?
<laughs> En alta en alta. En alta orada karıştırdım. EBK neyin kısaltması yazacağım.
Ya inşallah su baskını olur da. Çünkü yüksek bir yerdeyim. Boşuna çıkmam şuradayım.
Arkadaşlar biz video durdurup hemen gelelim. Çünkü çok uzadı. Arada kesmek zorundayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni bir yere geldik. Bahar neredesin? Bahar benim hala kolum yok ya. Bahar senin canın yarım.
Evet. Denizden atlayacaktım tam.
Bu arada arkadaşlar daha deminki trolleyeceğimiz erkek zannettim ben.
Alana girdim.
Nisa var ya arkadaşlar.
Ya hayır ya, kafam çıktı.
O arkadaşlar Nisa var ya. Nisa'yla biz aramaya çalışacak kavga yok kavga yok diyen kız var ya arkadaşlar. Yani kız işte arkadaşlar. Erkek zannettim. EBK yazıyor. Bekir zannettim adını. Kız çıktı. Ne oldu bilmiyorum. Arkadaşlar biz sevgili olduk galiba. Yani değermişim gibi geliyor. Kesin yalandır. EBK diye bir şey olmaz. Adı gerçekten Deniz'miş gerçek adı. Yani Bahar da gördü hatta. Kafama kafama bir şeyler düşüyor kafama kafama. Kafama kafama yağıyor.
Abi kafam çıktı benim.
Benim kolum çıktı, kolumla idare ediyorum.
Daha demin saçım yoktu. Şimdi saçım yeni geldi.
Yani troll arkadaşlar başarılı çıktı.
Abi daha senin puanın 28.
Anam.
Biraz daha hayatta kal.
Zeveto. Heh. Oh, oradan uzaklaştım çünkü orada kalsam geberecektim. Sen öldün mü?
Evet, kafam çıktı ya benim.
Oh. Of of of. Burada
Abi buradan oraya izliyoruz.
Burada milletin kafasına bir şeyler düştü. Ne yazmışlar ama.
Abi kızın numarasını iste ya.
<laughs> Yok abi.
Neden? Abi sen neden hayatta kalmadın?
Bir dakika arkadaşlar, durdurup geliyoruz. Evet arkadaşlar bu son tur, bu bölümde son kapatacağız çünkü video galiba çok uzun oldu ya.
Oley, bebek gibi at arabasına binmiştim.
Bu Umut'un Bahar'ın istediği yere geldik. Aa, bu yeni gelmiş. Atın beni.
At arabasına binmiştim.
Atın beni buradan.
Oley.
Kafasına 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 indirelim arkadaşlar. Herkes orada mı? Herkes orada mı? Herkes orada mı? Oh beyler nasılsınız? Oha. Lan cellat ne oğlum?
Abi yanlışlıkla denize atladım ve öldüm.
Tsunami. Tsunami geliyor arkadaşlar. Tsunami geliyor. En yüksek yerler.
Of ya.
En yüksek yerlere çıkın arkadaşlar.
En sevdiğim. Ama en yüksek yerler devrilir.
Ben de onu da şüpheleniyorum zaten. Ben nereye çıksak diye düşünüyorum. Ben böyle oturacağım ya tsunami'ye karşı. Yukarı çıkayım geliyorum. Arkadaşlar tsunami geldi geliyor geldi geliyor geldi geliyor derken ben tam yukarı çıkamadım. Tam tsunami bunu devireceğini oklamayı düşünüyorum. <gasps> Öldüm. Abi bu tsunami'de hiç kimse hayatta kalmıyor zaten.
Kazanan kim oldu şimdi? Çok saçma.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bugün tsunamilerden kaçtık. Volkanik püskürmelerden kaçtık. Meteordan kaçtık. Bahar'la çok güzel bir video çıkartmaya çalıştık elimizden geldiği kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi için yorumlarda belirtin. 1, 2, 3. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
1, 2, 3 kısım olmadı ya.